Efendim buradayız. Karşıya bakalım. Tamamdır. Çiçeği alsana buraya. Evet efendim. Buradayız. Tamamdır başkanım.
Sayın Başkanım hoş geldiniz, onur verdiniz. Ben şöyle e, mutlu oluyor ve heyecanlanıyorum. E, iki bin on dokuzda sizi İGDAŞ Genel Müdürü olarak e, karşılamıştık. E, o zaman da çok heyecanla güzel işler yapma konusunda e, hevesimiz, gayretimiz, umudumuz vardı. E, şükür o beş yıl boyunca e, on altı milyon İstanbul'a ve size mahcup olmadan çok güzel işler yaptığımıza inanıyoruz. E, şimdi Eyüp Sultan Belediyesi olarak, e, Eyüp Sultan Belediye Başkanı olarak sizi ağırlamaktan büyük onur duyuyorum. Önüm geçmiş beş yılda ben buraya geldim, kısa süre içinde belediyemizde ve ilçemizde yapılan süreçlere baktığımda sizin bundan evvel defaatle her yerde ısrarla vurguladığınız bütün İstanbul'a ayrım gözetmeksizin hizmet konusundaki o yaklaşımın geçtiğimiz beş yıldaki yansımalarını buradaki birçok işte gördük. Ama inanıyorum ve umuyorum sizlerin önderliğinde Büyükşehir'in koordinasyonunda ve desteğiyle Eyüp Sultan'da Eyüp Sultanlara çok güzel hizmetleri önümüzdeki beş yılda yapacağız ve Eyüp Sultan'ı gerçekten hak ettiği değere ulaştırma niyetimiz, gayretimiz var. Buna inşallah başarılı olacağız.
İnşallah.
Ulaşmış olacağız Sayın Başkanım. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkürler. Biz de hem size hem seçilen meclis üyelerine ve tabii ki görev alan arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Eyüp Sultan İstanbul'umuzun böyle çok tarihin odağında, merkezinde duran hem kıdemli hem çok özel bir ilçemiz. Hassasiyetimiz yüksek. Geçtiğimiz beş yılda da özellikle Eyüp Sultan'da hizmetlerimizi verirken çok İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak çok cömert davrandığımızı düşünüyorum. Çok güzel işler yaptığımızı düşünüyorum. Ama Eyüp Sultan keşfedildikçe aslında yapacak çok işimiz olduğunda farkındayız. Bu yönüyle çok uyumlu, karşılıklı diyaloğu en üst seviyede tutan, hem Eyüp Sultan'ın maneviyatına, hem buranın tarihi dokusuna, İstanbul'un böyle geçmişten bugüne gelen ayrılmaz bir parçasına dönük hassasiyetimizi gösteren güzel bir hizmet dönemini birlikte yapacağımıza inanıyorum. Sizin de hassas kamu deneyiminizin buraya yansıyacağından hiç kuşkumuz yok.
Belediyelerimizde e, bu değişim sürecinde dikkat etmemiz gereken çok önemli hususlar var. E, elbette bir hizmet farkı yaratmamız lazım. E, bizden vatandaşın beklediği bu. Tabii burada yüksek ilgi, e, ayrımcılık yapmamak. E, bir de e, gerçekten hizmet verirken e, topyekün tüm karma duyguları içinde tutan, e, nitelikli, liyakatli, ahlaklı davranan herkesin bizimle yol yürüyebileceğini e, ispat eden e, hassas bir e, dönemi e, yöneteceksiniz. Bu kapsamda e, başkanlarımıza çok güveniyoruz. Tabii sizinle beş yıllık sıkı bir yol arkadaşlığımız var. Dolayısıyla en örnek hamleleri ya da en örnek çalışmaları beklediğimiz başkanlarımızdan birisi de sizsiniz. Bizim de en üst seviyede takibimiz, yol arkadaşlarımızla ilçemize olan ilgimiz devam edecek. Umuyorum beş yıl sonrasında Eyüp Sultan halkımız hem Eyüp Sultan Belediye'mizi, sizi, ekibinizi hem de Büyükşehir Belediye'mizi sizlerle olan uyumunu alkışlayan bir süreci hep beraber yaşarız. Başarılar dilerim. Allah utandırmasın. Size ve bütün arkadaşlarınıza yolunuz açık olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Tekrar hoş geldiniz.
Başarılar.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.